Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir gece sürüşündeyiz tekrar. Saatimiz de gece on iki. İyice gecelerin yargıcı moduna girdik. Yani arka arkaya çok gece videosu geldi ama hani akşam karanlık. Şartlar da bunu gerektirdi ister istemez. Maalesef yapacağımız bir şey yok. E aslında bugün izinliydim yani, gündüz çıkabilirdik ama gündüz de maalesef başka işlerimiz oldu. Aşırı sıcaktı yani gündüz de. Hiç çıkasım gelmedi açıkçası. Hani yalan da konuşmak istemiyorum birazcık. Şuraya da geçelim. Hani yalan da konuşmayalım. Şunu da açalım bir. Yine baktık. Hava da güzel. Hani yürüyüş de yapabilirdik ama en azından dedim skuterla çıkayım. Hem yorulmayayım hem de en azından bir içerik üretmiş olalım dedim. Üretebildiğimiz kadar. Göksu'daydık. Göksu'da oturduk, kalktık biraz kendi kendimize. Sonra da buralara kadar geldik. Şimdi şuradan biz dönmemiz lazım. Sağa dönecek var mı vatandaşlar? Motorcu dönecek herhalde. Dön motorcu. Eyvallah. Şuraya da bekleyelim. Buradaki biraz sert geliyor. Bu sağa dönecekmiş. Ama yine bekleyelim. Neyse, bayağı da lastik havalarını kontrol etmiyordum. Bakayım dedim. Yani nasıl diyeyim? Ön kırk altı falan olmuş. elli P S I basıyordum. elli bile çok da bana göre bence. Ya biraz daha menzilli olsun diye, yani en azından sürtünmeyi azaltsın diye şey yaptık. Teşekkürler. Arkalarda kırk üçe kadar, kırk üçe düşmüş. Yani arkalar daha fazla sürtünüyor. Bir de motorun aşınması maşınması olayı da var. Şuradan bisiklet yoluna girmem lazım. Hah.
Tamamdır. Arkalar kırk üç olmuş. Ya herhalde motor arkada biraz daha ısınıyor artık. Yanaklardan mı atıyor ister istemez. Yani gerçi herhalde havasını kontrol etmeli bir üç hafta olmuştur yani. Hani yorumlarda <laughs> soran oluyor da. Hani haftada iki kez ya da minimum bir kez ya da on günde iki kez falan kontrol ediliyor da. Abi biz daha kendimiz yapmıyoruz da. İzleyenlerimize de yardımcı oluyoruz. Hani terzi kendi söküğünü dikemez misali. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından yaptık yani. Ya şu Xiaomi'nin hava kompresörü cidden çok işe yarıyor yani hakikaten. Alınması lazım yani. Hem arabada işe yarıyor hem atıyorum yani skuterda işe yarıyor. Küçük top mop şişirebiliyorsun. Çok onları şey yapabiliyorsun. Ha şimdi yaz gelecek mesela işte simitler, mimitler, gıvır zıvır, şişme yataklar falan onları da rahatla şişiririz. Aparatları zaten çıkıyor. Ya bir de cihaz alalı hani kaç çok kullanmadım gerçi. altı yedi kere kullandım. Arabaya falan kullandım. Skuter'a falan kullandım da. Hani hiç şarj etmedim. Şarjı da kutudan çıktığı gibi duruyor. O da maşallah diyelim yani. Güzel duruyor bayağı. Bir sıkıntı yapmadı bize. Şuraya bir dönelim. Burada kötüymüş bayağı. Heh, tamamdır. Buradan mı dönecektik biz? Bisiklet yolu yok mu burada? Neyse bir sonrakinde var. Ya orası da ıssız da biraz. Başımıza iş almasak iyi oradan da. Dur bakalım. Yani ıssız dediğim köpek möpek çıkma ihtimali yüksek. Sen almayız herhalde ya. Alırsak da yapacak bir şey yok artık. Ya skuterdan ineceğim. Ya kaçacağım. Yani. Ya da ısırılacağım. Dördüncü bir alternatif de saldırmayacaklar. Yani herhalde beni yem olarak görmezler diye düşünüyorum. Evet. Ya bir tane şey, e, bir arkadaş vardı da onda da F iki Pro varmış. Hani Ankara'yı bilenler tahmin eder az çok. Batıkent'teki Yeni Mahalle Devlet Hastanesi'nde de bir yokuşu varmış. Bu Ha. Oradaki yokuşu çıkamamış. Aslında ben de bir oraya gitmek istiyordum ama bir denk gelemedik. Yani ya hafta sonu ya da önümüzdeki hafta içi arabayı bir sanayiye bırakacağım. Şaşmaz'ın oraya, aksilik olmazsa. Hani orada büyük ihtimal dönüşte, hani skuturu da bagaja koyarım her türlü. Dönüşte bir yokuşu denemek istiyorum. Ama hala bir fırsatımız olmadı şu ana kadar. Onu da bir değerlendirmek istiyorum. Acaba bakayım çıkabilecek miyim ben? Hani ben çıkabileceğimi düşünüyorum. Hani ayarlarını falan da söyledik ettik de yok diyor. Hani ayarlar şey hala hani şöyle diyeyim, maksimum hız ayarındaymış zaten. Torku morku yerinde, o da yerinde. Ama şey diyor hani şarjı büyük ihtimal iki diş gösteriyordu demişti bana. Herhalde ondan kaynaklı bir çıkamadı diye düşünüyorum yani. Yani başka türlü hani bu skuterın çıkmama ihtimali yok yani benim gözümde. Segway yapacağını yapar ya. Hani F iki Pro'dan ümitliyiz. F iki Pro üzmez yani bence. İşte mesela şurası biraz tehlikeli benim için. Şu sağ tarafım boş tarla. Herhalde bir sorun sıkıntı olmaz ya, sanmıyorum. Ama yalan konuşmayayım ya. Şimdi köpeklerden de tırsmıyor değilim. Hakikaten tırsıyorum. Tırsmıyorum dersem de kendimi kandırırım, sizi kandırırım. Kimseyi de <laughs> kandırmayayım. Tırsıyorum yani. Abi ne onlar bana bulaşsın ne ben onlara bulaşayım. Zaten ben onlara bulaşma şansım yok. Biraz eğileyim şöyle. Heh. Benim zaten onlara bulaşma şansım yok da. Onlar da bize bulaşmasınlar. Burada müsait, araba yok. Şurada da bir yokuşumuz var. Şurada kalmıştık ya, şu <laughs> ilerideki yokuşta. Hani bilmiyorum, izleyenler hatırlar belki. Şu yokuşta kalmıştık. Niye kalmıştık? Şarjımız yüzde otuzun altındaydı. yirmi beş, yani yirmi yedi yirmi sekizlerdeydi. Şu yokuşun hep şuralarda kalmıştık. Ayakla ittire ittire sürüne sürüne çıkmaya çalışıyorduk. O zaman da gerçi iyi menzil yapmıştık ya. Hani otuz iki, o kaç? otuz dört kilometre yol yapmıştım. Hani bir seferde.
Cidden bayağı iyiydi bence. Yani otuz altı voltluk bir bataryaya göre. Arka tekerden de takır tukur bir şeyler eziyoruz da lastiğimize bir sıkıntı gelmesin. Arkadaş zorlanıyor şu anda yani dört diş şarjımız var herhalde, şu anda şarjımız yüzde seksenlerde falandır. Ya ona rağmen baksanıza yine yirmi ile falan çıkıyoruz. Ya tek motor dört yüz elli watt'a göre gene fena değil, çok iyi yani. Burayı beşli onlu çıkmak da vardı. yirmilerle en azından tek motora göre devam edebiliyoruz. Ay. Şunu da açalım, bir tık daha parlak olsun yolumuz. Sonrası bayağı biraz karanlık yani, kameradan da belli oluyordur belki de. Buradaki sokak lambalarının bir kısmı yanmıyor. Ha işte otuz F P S aldığım zaman baktım şimdi. otuz F P S'te bir sorun sıkıntı yaşamıyoruz ama altmış F P S, yani sorun sıkıntı dediğim görsel anlam, hani şey ışık anlamında sıkıntı yaşamıyoruz. Ama görsel anlamda sıkıntı yaşıyoruz tabii ki. Siz hızlı geliyorsunuz. Sizle ilişmemek lazım da döndünüz. Beyefendiler. Uzatmayacağım ya, şuradan eve doğru geçelim. Zaten yalandan bir sürüş yaptık şimdi şöyle de evimize geçelim ya. Hiç gerek yok uzatmaya. Ay, gündüz sürüşlerine hasret kaldım, yalan olmasın. Ama makus talihimiz bize gecelere sürüklüyor. Ya gündüz çıkabilirdim bugün aslında da işte. Evde yapılması gereken işler vardı. Onları yaptık. Sonra gittik çocuğu aldık. Oradan gittik alışverişe. Derken işte hava da sıcaktı. Biraz da cesaret edemedim yani gitmelere. Şimdi dedim sıcakta terleyeceğiz. Güneş yakacak bizi, bayacak. Hiç gerek yok. En azından böyle devam ederiz dedim. Ama bilmiyorum yani. Hani ben mi hissiyatım mı öyle acaba şey mi var? Bir skuter ayrı bir seri geldi bugün nedense anlamadım. Bu konuda da belki de ben öyle hissediyorum, aynıdır ya. Müsait.
Hocam da birazcık bozuk. Hafiften bir bozukluğu var. Neyse şurada da çenemizi kapatırız şimdi. Aydınlık yerde. Tam sokak lambasının altında. Ha, şurası güzel, burası bayağı aydın. Tam lambanın altı müsait. Oradan çat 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 saldırıyorlarmış köpekler. <laughs> O korkumu bir atlatamadım. Neyse. Tekrar bir gece içeriğinden daha sizlere veda diyorum. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.